Herkese merhaba arkadaşlar. Hira Yekta'ya güvendiğini söyleyerek Orhun'a hava atıyordu. Ama Orhun, Hira ve Sahra'nın gitmesine izin vermeyerek aslında hayatlarını kurtardığını söyledi. Hira şimdi de Yekta'nın hayatı için endişeleniyor. Sahra, Yekta'nın hayatının tehlikede olduğunu öğrendi. Orhun Sahra'nın üzülmesine izin vermeyecek. Orhun Melek Sahra'yı teselli ediyor ve babalar kızlarını geride bırakıp asla gitmezler diyor. Orhun da bir gün baba olduğunu öğrendiğinde elbette Sahra'yı yalnız bırakmayacaktır. Maalesef Orhun Yekta'yı kurtarmak için kendi hayatını riske atacak. Hira nasıl olur da Yekta gibi bir adam için Orhun'un hayatını tehlikeye atmasına izin veriyor? Hira'yı gerçekten anlamak mümkün değil. Ama kahraman Orhun sizlerden binlerce kalp emojisi almayı hak ediyor. Çünkü Orhun küçük bir kızın mutluluğu için her şeyi yapmaya hazır. Orhun muhteşem bir karaktere ve yüksek ahlaka sahip. Hira Orhun'a söylediği sözler için pişman olacak. Hira Orhun'un geçmişte takılı kaldığını ve bu nedenle Hira'nın konaktan gitmesine izin vermediğini söylemişti. Hira Orhun'un asıl niyetinin gerçekten de Hira ve Sahra'nın güvenliği olduğunu anlayacak. Hira Orhun'a daha fazla haksızlık etmesin. Hira Orhun'a gerçekleri anlatsın ve Orhun ile Sahra birbirlerine kavuşsun. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun Yekta'nın köşeye sıkıştığını görecek. Orhun, Erhan ve adamları Yekta'yı kurtarmaya gidecek. Yekta Orhun'a sürekli işime karışma, onlar benim ailem diyordu. Ama Orhun Yekta'yı korumak için silahlı çatışmaya girecek. Yekta vurulunca Orhun öfkelenecek. Orhun Yekta'yı korumak için Yekta'ya ateş eden adamı öldürecek. Orhun Yekta'nın dayanmasını ve Sahra'nın onu beklediğini söyleyecek. Umarım Yekta yaptıklarına pişman olur ve gerçeği Orhun'a Yekta söyler.